Uzun zamandır Ece'nin köpeği olmasını kıskanıyordum. Dedim ki bir tane kendime Ece'nin köpeğinden alayım. Araştırdım. o çok pahalı. Benim bütçemi aşar. Ben de gittim. Böyle güzel bir şey aldım. Böyle tatlı bir şey. Biliyorsunuz birçokları köpekleri kendini korusun diye alır. Diyeceksiniz ki ya bu köpeğin neresi seni korusun? Ha, <laughs> öyle demeyin. Bunun bir özelliği var ki çok önemli. Evet bakın canlı yürüyor. Özelliği de şu. Herhangi bir durumda seni koruması gerektiğinde işte panik butonu var. Bakın. Well, Governor, I think that it, it was to substantiate um, the fact that he is so sloppy, and they're providing very specific details—not about what is on the hard drive, right—but the fact that we found so many, basically telling Al Qaeda worldwide anything that this man was involved with, we now know something about that. So again, I think it's sending a message here. Evet, yes. kim korur?